Devam edilecek insan.
Ez ji te dibêjim ki.
Bi navê Xwedê jêr digot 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 tu ji min re wir hawana çê neke.
Rahmetle anıyoruz. Sayın Valim, değerli Mardinli hemşehrilerimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları
Köklü geçmişimizden emanet aldığımız tohum filizlendi. Koca bir çınar oldu. Her yaprağında bir
Mardin'de hemşehrilerimiz de Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği bu sosyal konut seferberliğine kent genelinde toplam 17.544 başvuruyla cevap verdi. Hemen hatırlatmak isterim ki İlk Evim, İlk İş Yerim projesi kapsamında TOKİ tarafından ilan edilen kontenjanlar dahilinde Mardin'imizde toplam 2550 adet konut inşa edilecektir. Kıymetli hemşehrilerim, son 20 yılda TOKİ ile ülkemize ve kentimize pek çok konut, kamu hizmet binası ve sosyal donatı unsurları kazandırılmıştır. İlk Evim, İlk Eşim projesiyle hayata geçirilecek konut ve iş yeri seferberliği de insanımızın ev ve iş yeri sahibi olması kolaylaşacak, kira öder gibi mülk sahibi olmaları sağlanacaktır. Sosyal devlet olma anlayışının bir gereği olarak her alanda olduğu gibi barınma, iş yeri ve istihdam alanlarında da vatandaşlarımızın yanında olmaya, devletimizin tüm imkanlarını insanlarımızla buluşturmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın çağın gerektirdiği barınma ve çalışma ortamlarına kavuşması için projelerimizi ve çalışmalarımızı eksiksiz sürdüreceğiz. Ülkemiz genelinde olduğu gibi Mardin'imizde de hemşerilerimizin huzurunu, refahını, birlik ve beraberliğini güçlendirecek adımları hep birlikte atacağız.
O sebeple buradan bir kez daha konut ve iş yeri seferberliğinin sahibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Bakanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Projenin hayata geçmesinde TOKİ Başkanımıza, personeline, emeği geçen herkese teşekkür ediyor ve hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Burada inşallah çıkacak olan vatandaşlarımıza da konutlarının hayırlı olmasını diliyorum. Güle güle inşallah, sağlıkla.
714 Azize Alkan. Tebrik ediyoruz. İnşallah güle güle oturmanızı diliyoruz.
342 Sultan Kastanrı.
Sultan Kız Tanrı. Burada mı?
Tamam.
714 Azize Alkan. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tebrik ediyoruz. İnşallah güle güle oturmanızı diliyoruz. Artuklu Midyat neresi? Artuklu mu? Mardin. Evet.
342 Sultan Kastanrı.
Sultan Kız Tanrı. Burada mı?